Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Sabah saatlerinde ikinci videoyla karşınızdayız. Çok sayıda önemli gelişme var. Suriye'de sabah saatlerinde çok sayıda haber aktarmıştık. Gece saatlerine ilişkin yeni görüntüler paylaşılıyor. Suriye'nin kuzeyinde dostlar, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kontrolündeki birçok bölgede protestolar yapılmıştı. Suriyeli muhalifler Türk bayrağımızı hedef almış, ardından Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nu protesto etmişti. Burada bir zırhlı aracımıza yönelik dostlar taş atıldı, askerimizin içinde bulunup bulunmadığı bilinmeyen bir araca saldırı gerçekleştiği belirtiliyor. Türk bayrağımızın yakılmasından sonra Türk Silahlı Kuvvetleri araçlarına yani askerlerimize taşlar atan Suriyeli muhalifler daha sonrasında Türk Silahlı Kuvvetleri karşıtı sloganlar atıyor. Kefir Cenne kasabasında konvoyumuza ait bir aracın geçişinin engellendiği, gösterilerin gece saatlerine yapıldığı belirtilmiş. Tabii ki tehlikeli bir durum. Yolun kapanması teröristlerin saldırı gerçekleştirme ihtimalini de arttırırken Suriye'de muhalif komutanlar ve halkın Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklaması nedeniyle asla barışmayacağı sloganıyla tek ses olduğu belirtilirken içerisinde ayrımlarla bilinen Suriye Milli Ordusu'nun ilk kez tek ses olduğu belirtiliyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Esad rejimine yönelik açıklamaları protesto ediliyor. Suriyeli muhalifler daha sonrasında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamalarının ardından Azez'deki Dostluk Kavşağı anıtını tahrip ederek Türk bayrağımızı indirmiş durumdalar. Skandal görüntüleri görmektesiniz. Görüntüleri ekranda oynamaya devam ederken Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun muhalefetle Suriye'deki rejimi bizim bir şekilde anlaştırmamız lazım şeklindeki açıklamaları dört milyon kişiyi kaybeden, sekiz milyon kişinin göçüne sebep olan Esad'la yapılması beklenen anlaşma bağlamında Suriye halkı tarafından protesto edilirken halk buna izin vermeyeceklerini belirtiyor. Burada dostlar çok sayıda haber aktarılmış, protestolardan görüntüler görmektesiniz. yediden yetmişe herkesin sokağa indiği belirtilirken burada Ulusal Koalisyon Genel Merkezi önünde halkın toplandığı ve büyük bir gösteri yaptığı belirtiliyor. Yine masrafları Gaziantep Şahin Bey Belediyesi tarafından karşılanan Elbap'taki Millet Bahçesi'nin önünde Suriye halkının toplandığı, yine bu açıklamaları protesto ettiği belirtilirken araya giren bazı provokatörler ise Elbap bölgesinde Amerika destekli terör örgütü P K K ile uzlaşma çağrısında bulunmuş durumdalar. Burada bazı sloganlar şu şekilde: Türkiye duysun, Suriye devriminin sesini, kanım değerli ve satılık değil şeklinde sloganlar atılırken daha sonrasında Suriyeli muhaliflerin avukatları, gazetecileri ve askeri komutanları ülkemize yönelik sert açıklamaların olduğu birçok beyan vermiş durumda. Burada dostlar sabah saatlerinde çok sayıda açıklamayı aktarmıştık. İşin özeti Suriye'nin karıştığını söyleyelim. Bugün Cuma namazından sonra Suriye'nin kurtarılmış bütün bölgelerinde Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamalarına karşı gösteri yapılması beklenirken Bu haberler bu şekilde aktarılıyor. Özellikle dostlar Elbap kentinin karıştığı haberleri paylaşılmış. Askerimizi taşlayanların da bir an önce yakalanması gerekirken bilindiği gibi Azez'de yine Türk bayrağımız yakılmış. Azez Emniyet Müdürlüğü'ndeki Türk bayrağımız indirilmeye çalışılmıştı. Bunu hatırlatalım. Her ne kadar Suriye Milli Ordusu Türk bayrağımıza yapılan saldırıdan hesap soracağını duyursa da Suriye Milli Ordusu'na bağlı birçok komutanın sosyal medyada tweet atarak Türkiye'yi suçlayan açıklamalar yaptığını da hatırlatalım. Cerablus'ta Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na karşı çok sayıda gösteri yapıldı. Azez'de gösteri yapıldı, Mare'de gösteri yapıldı, Tel Abyad'da gösteri yapıldı. Gösterilerin olduğu sırada P K K'lı teröristlerin Suriye Milli Ordusu'na ait bir aracı A T G M füzesiyle hedef aldığını da hatırlatalım. Ardından gösteriyi bırakan Suriye Milli Ordusu güçleri Elbap güneyindeki Kadef kasabasında bulunan teröristlere ve rejim mevzilerine operasyon düzenlemişti. Suriye Milli Ordusu liderlerinden Ala Fehim'in açıklaması çok konuşulmuş durumda. Uluslararası çıkarların ve açıklamaların canı cehenneme, bu devrimin sahibi bizleriz, sorumlusu da biziz, şehitlerimiz ve tutuklarımız bizi bekliyor, onları çıkarlar pazarında satamayız, bizimle bu esas üzerine müttefik olan varsa buyursun, yoksa çekip gitsin şeklinde Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na tepki gösterirken olaylar Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nde şu şekilde aktarılıyor. Haberi görmektesiniz dostlar. Protestolardan bahsedilirken bayrağımızın ateşe verildiği haberi aktarılmış. Türkiye Dışişleri Bakanı'nın son açıklamalarına karşı Suriye'nin çeşitli illerinde Türk kuvvetlerinin ve onların vekil gruplarının kontrolü altındaki bölgelerde halk protestolarının olduğu haberi paylaşılırken Halep'in kuzey kırsalında Azez, Suran, İhtimalat ve diğer bölgelerde Haseke kırsalında Resulayn, Rakka'da Tel Abyad şehri ve İdlib kentinde sakinlerin Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamalarını kınadığı belirtilirken Suriyeli muhalefet rejimle uzlaşı istemiyoruz açıklamasını yapıyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi kaynaklarına göre Halep'in kuzeyinde Azez kentindeki protestocular kentin yerel meclisinin karargahına girmeye çalıştı ve burada güvenlik müdürlüğünü bastı. Tüm alanlarda Türk bayraklarının kaldırılması çağrısında bulunuldu. Dolayısıyla Türk bayrağımız indirildi ve ateşe verildi. Türk destekli grupların kontrolü altındaki bölgelerden bahsediliyor. Yani Suriye Milli Ordusu'ndan. Ayrıca protestocular Azez Afrin karayolunda Türk konvoyunun Azez şehrine girmesini engellerken protestocular ayrıca bu bölgedeki duvarlarda grafitiler bırakırken bunların en belirginleri aşağı Türkiye rejimle birlikte şeklinde skandal bir yazı yazılmış durumda. Vefakarlığın olmadığını söyleyelim. Yine dostlar bunun dışında tabii ki keşke böyle bir açıklama yapılmasaydı, onu da söyleyelim.
Afganistan'da da Taliban Çin'i tercih etmeye devam ediyor. Afgan medyasındaki haberlere göre Cevizcan vilayetindeki doğalgaz işletmesi için Türk firmaları talip olmuş. Konuyla ilgili Maden Bakanı ile görüşmüşlerdi. Türk firmaların tüm bu çabalarına rağmen Taliban özellikle Çin'i tercih etti. Taliban kuzeyde Türk varlığını kendisi için tehdit olarak görüyor. Taliban'ın kuzeydeki bu çekincesinin altında Raşit Dostum Paşa yatmaktadır. Taliban Türkiye'nin Dostum'u desteklemeye devam ettiğini düşünürken gerçek bu olmasa da algı bu yönde. Dostum ise Türkiye'yi Taliban'ı desteklediği için suçlarken hatta yenilgisini buna bağlıyor. NATO'nun Kosova Barış Gücü bünyesinde Türk Temsil Heyet Başkanlığı'nda görevli askerlerimiz Kosova'nın doğu bölgesinde müstakil devriye gerçekleştiriyor. Yine dostlar bugün Irak'ta büyük gösteriler olacağını da bir kez daha hatırlatalım. Irak'ta Mukteda Es-Sadır yanlıları yine Cuma'dan sonra gösteri düzenleyeceklerini duyurdu. Yine dostlar Suriye Türkmenlerinden gazeteci İbrahim Bozan'ın değerlendirmesi şu şekilde. Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na teşekkür ederim. Bugün Çavuşoğlu sayesinde ilk kez Suriye halkı ve askeri tek vücut oldu açıklamasını yaparken Esad'la barışmaya hayır şeklinde o da tepki dolu açıklamalarda bulundu. Bugün itibariyle dostlar Suriye'deki son durumu takip ediyor olacağız. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cuma namazından sonra Suriye ile ilgili açıklama yapması da bekleniyor. O açıklamayı da sizlere aktarırız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şahlan artık ey deniz! Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.